10 dakika time out verin amına koyayım bari 2 dakika verseydin. Yavuz Tyson 100 lira yollamış bunu söylemek için. <laughs> Dur bakayım şu şeyler niye çıkmıyor? Bunu ben bastım. Bunu da ben basıyorum. Yavuz Tyson 100 lira yolladığın için time out'un değişmeyecek. <laughs> Teşekkür ederim o için bu arada. Şimdi perma banlayayım 1000 TL atsın. yakla Ülkeye resit atmak lazım. Bilmiyorum bu kadar karmaşa, bu kadar karışıklık, bu kadar nefret kolay kolay geçmez abi. Adam 100 TL atmış bence aç. Ben 100 TL attı diye onu açarsam o 100 TL atamayan herkese ibnelik yapmış olurum. Abi sohbetin baya güzel dinlemesi keyif veriyor. 500 lira. The Brooklyn. Oğlum bu aralar Amerika'dan beni ne kadar çok kişi izliyor ya. Anaa! Üüüüüüüüüüüüüüüüüüüüf! Ne oldu? Niye adam yazıyorsunuz lan? 500 liraya mı? The Brooklyn kardeşim kesene bereket, 500 lira ne ya? Yayıncılar da iyi kazanıyormuş ha! Gene kazandı ego! Enren zaten zengin. Yavuz Tyson 100 lira daha yollamış rica ederim <laughs> Canım iyi, i̇yi kazandım bugün ha Şş, bu ne ya Oturduğum yerden para kazanıyorum ya Güzelliğe bakar mısın Attım sırtıma Şey battaniyemi Para ya <laughs> Arkadaşlar ben bir buçuk senedir yayın yapıyorum Bir ee, sene dört ay boyunca Donate alamadım ben. Ağladım mı hiç? Bırakın iki kişi destek olmak istiyorsa da olsunlar. Aya böldüğün zaman aylık 50 lira eder bu. Bu kadar fazla slow değil mi? 1000 TL mi? Oha Yavuz Tyson 1000 lira yollamış. Kapışalım sıkıntı yok. Go home Yankee. Oğlum siz ne iş yapıyorsunuz ya? Oğlum siz ne iş yapıyorsunuz lan? Bu arada o listeyi değiştireceğiz. Rekortmenler arttı. The Viper 5 lira yollamış. Selamun abi. Direksiyon seti almayı düşünüyordum. Parayla alıp... Selamun Direksiyon seti almayı düşünüyordun. Bu parayla alıp kalanını da barınak ziyareti yapabilirsin. E direksiyon alayım mı lan? İzlemek ister misiniz? 500 ne oluyor? Black Değer 500 liraya yollamış. E o zamana hadi. Oğlum ne oluyor bugün? Şşş. Hay amına koyayım. Baba. Bana. Büyüm evremde bütün ödediğim paralar var ya. Hepsini sana geri yolluyorum. Hadi eyvallah. TR bu benim haftalık bitim değil yani. Ömür boyluk bit bu. E, Yavuz Tyson 3 lira almış para bitmedi ama sadece Amerikalı'yı Amerikalı bekliyorum o 2000 TL alsın ben 3000 TL atacağım hadi bakayım Mert 2000 lira acil Amerikalı'nın adını da yolla parayı sana göre yollarım sonra tamam mı? Bu yayıncıların kullandığı taktik bak açık açık yayında söylüyorum çabuk 2000 lira yollayın çabuk çabuk 2000 lira yollayın abi Mert babandan iste 2000 lira yolla Mert Amerikalı diye 2000 lira at Mert çabuk <laughs> Mikrofonu kapattım, açtım şimdi. Volkan da yayında, bütün limon tayfa yayında lan. Yayın birazdan başlıyor, garibim ya. <laughs> Yayın birazdan başlıyor demiş. Boyat çok zor, evet. Ayıp olmasın ee, Burçaya ben dedim. Geç yapalım diye iki para geliyor diye aman koyayım çocuk yayına ertelemeye başladı demesinler sonra. Ee, arkadaşlar. Şimdi Burça'ya gidiyoruz. Ee, orada Forrest'a Limon Tayfa ile Volkan, Holmes. Ben Fuat geliyorum bilmiyorum okuyamadım. Ee, oyuna devam edeceğiz. İsim isim söyleyemeyeceğim tabii. Tüm donate atanlar, bit atanlar. Çok teşekkür ederim bugün gerçekten güzel destek oldunuz. Bir tane... Arkadaşlar yayın devam ediyor. Ee, Burçay sikimde bile değil. Forest, Morris sikimde hiç değil. Limon tayfanın da amına koyayım. Gelmiş yeni <laughs> gaza getirmiş. <laughs> gitmeyin gitmeyin. Gitmeyin. Yok öyle bir şey. Öyle bir şey yok abi. <laughs> bu kadar çirkinleşiyormuşum düşünsene böyle. Şerefsiz puş oluyormuşum. The Brooklyn 1000 lira yollamış. Amerika'da değil Türkiye'de yaşıyorum abi. Hem keyif verici olmaya başladı hem de sana destek olmakta da güzel. Brooklyn teşekkür ederim. <laughs> Horus başlıyor muyuz abi? Yok. Horu... Yok oğlum. Yani. Şu Whatsapp grubundan ayrılıyorum ben. Arkadaşlar. Allah'a emanet olun, Tutmadı limon tayfa. Olmadı ama. Belki bir gün patlıcan tayfa diye geri döneriz. Seviyorum hepinizi. Görüşmek üzere. The Brooklyn bin lira yollamıştı. Brooklyn ne yollamıştı önceden ya? Oğlum sürekli. Bir dakika The Brooklyn. Oğlum adam Amerikalı değilmiş. Yavuz. Yavuz adam Amerikalı değilmiş lan. Türkiye'denim dedi herif ya. Klip alındı GG.